Onuncu soruya geldik Aysun'cum. Hala beş yüz bin lira kazanma şansın var.
Evet.
Son iki soruyu doğru cevaplarsan son soruda zaten çekilme hakkında var. Şu anda yüz bindeyiz, Joker'in yok. Bakalım iki yüz elli bin lira değerindeki soru neymiş?
Hadi bakalım.
Çok severim böyle soruları. Bayılırım. Bayrak, başkent, üf, komşu, hangi ülkenin komşu neresi? En sevdiğim. Hangi ülkenin bayrağı dünyanın en eski bayraklarından biri olarak kabul edilmiştir? Danimarka, İsveç, Norveç, İngiltere. Altmış saniyen iki yüz elli bin lira için başladı.
Ya bu konuda da herhangi bir bilgim yok. Yani kafamda sadece korsanların bayrağı var. <laughs> En eski bayrak. <laughs> Korsan bayrağı deseydi kesin o derdim.
Kuru kafa.
Ay, kesinlikle. Ama em, İsveç, Norveç çok birbirine benziyor. Danimarka çizgi, İngiltere krallık. Ee, aslında İngiltere'den türemiş gibi sanki İs, e, şey Norveç bayrağı.
Bayrakları bilsen, gözünün önüne getirsen ki biliyorsun zaten.
Danimark. Evet. Um,
Ne kadar da karizmatik kalkmış. Bir şey oldu mu yani?
e,
on dört saniye.
ya sanki İngiltere daha daha yakın.
on saniye.
Ee, İngiltere olabilir diye düşünüyorum. Aslında Danimark, e,
beş. Söyle, söyle.
Danimark yani Mensch. Ah!
Maalesef süren doldu.
Mensch.
Menşi burada da kullandık ya, daha da Allah'tan bir şey istemem.
Şu an tam Mensch.
Evet.
Null.
Süren bitti. Ona bir an önce cevap verseydin mütabık mıyız diyecektim sana.
Evet.
Bak şimdi ben teknik olarak bir şey açıklamayacağım. Ama İsveç'in bayrağı bildiğim kadarıyla sarı mavi.
Evet. Kırmızı beyaz.
İngiltere'nin bayrağını zaten biliyoruz.
Evet.
Lacivertler, kırmızılar, beyazlar.
Norveç kırmızı beyaz.
Norveç kırmızı.
Danimark. E,
Norveç kırmızı beyaz değil.
kırmızı beyaz değil mi?
Norveç lacivert kırmızı beyaz.
Öyle mi? Hı.
Danimarka'nın kırmızı beyaz.
Evet, kırmızı beyaz Danimark.
Dolayısıyla böyle ilk sanki hani oradan çıkmış gibi öteki bayrakların şeyi de belki oradan gidebilirdin. Aklın ucuna gelsin ama biz oraya gelene kadar zaten süreyi tam kullanamadık.
Evet, Danimark yani.
Ama enteresan başarıya imza attın.
Eee, gerçekten.
Süreyi kullanamayan ilk yarışmacımız oldun.
Evet.
En azından ibretlik olarak örnek teşkil, teşkil ediyorsun.
Evet. Evet.
Vay. Yani bu olmadı ya. Gerçekten bir şey yapmak istiyorum ama o jokeri de ben orada kullandım. Beyaz jokeri. Kullanmasaydım şimdi burada...
Ya yapacak bir şey yok.
Kullanmasaydım derken kendimi yakmayayım da. Yani onu da iyi niyet için kullandık, bir de oradan patlamayalım şimdi.
Nein.
Biz nasıl zengin olduk zannediyorsun Aysun'cum?
Böyle. Böyle.
Aysun'cum, e, istersen çekilebilirsin.
<laughs>
<laughs> Hayır, çekilmenin temel sebebi de para olarak değil. Hani utandıysan çekilebilirsin. Hani ben daha bundan daha fazlasını göstermeyeyim seyircilere diye çekilebilirsin yani.
<laughs> Bu iyiydi.
Ay Allah'ım ya.
<chuckles>
Ay Aysun ya. Aysun dönülmeyecek bir yere indi sevgili seyirciler. Evet, son sorumuzu alalım. Troya <laughs> Aysun diyecekti şimdi.
Ya va ben diyecektim.
Bana Troya Savaşı. Bana Troya Savaşı'ndan diyecek. Oraya kadar geldik yarışmada. Harika bir yerdeyiz. <laughs> Troya Savaşı'nın yapıldığı yer olarak bilinen Troya antik kenti nerededir? İzmir, İznik, Çanakkale, Antalya. altmış saniyen başladı.
Hemen cevap veriyorum, Çanakkale. <chuckles> Evet.
Çanakkale. Evet. Kalan süreyi de biz önceki soruya ekleyelim istersen.
Aynen. <chuckles> Lütfen.
Yani dengeli bir şey olsun diye.
Ay, kesinlikle lütfen.
Mütabık mıyız Çanakkale'de? Ya benim dilim yandı, mütabığız diyorsun baştan hemen kafadan.
Kesinlikle evet. Evet.
Mütabık.
Evet.
Çanakkale. Troya Çanakkale'dir dedi Aysun. Ya çok iyi yerdeydin. üç milyondan yani beş bin liraya indik. Evet doğru. Yukarıdan diyorlar ki altı buçuk dakika önce üç milyondaydı diyorlar.
Ya insan ne oldum demeli demeli.
İnsan kuş misali.
<chuckles>
Vallahi ke keşke orada kalsaydık. Evet ama yarışma dediğimiz gibi. Bakalım Troya Çanakkale'de mi?
Evet Aysun'cum, çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok eğlendim.
Yani gerçekten çok isterdik ama bir iki ufak e, hatayla diyelim yani.
Kısmet. Yani. <laughs>
Herkese bizden çok selam söyle.
Çok mersi. Yol param çıktı en azından. <laughs> Ya öyle düşünmek lazım.
Yarışmacılarımızın yol parasını mutlaka karşılıyoruz. Yani öyle sakın aklınızda öyle bir şey olmasın.
<laughs> Hayır.
Onları mutlaka karşılıyoruz. Çok teşekkür ediyoruz Aysun.
Ben teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Çok mersi, sağ olun.